Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum çarpışma testiyle açıkçası kafaları karıştıran MG4 modeli. MG4 modeli ürünü takip edenler için şu an basın lansmanı yapılan, yakın zamanda test sürüşlerinde fiyatında her noktadan duyacağımız bir ürün. Fiyatı Cuma günü açıklanacağı söylenmişti. MG4'ün sürpriz noktası çarpışma testinde bu direkt temasıyla beraber çıkan sonuç. Şu ana kadar benim böyle bir sonuç gördüğümü hatırlamıyorum. Direkt çarpışma testinde tavanı neredeyse ezilmeyen bir araç yoktu. Yandan çarpışma anlamında MG4 ciddi anlamda sektördeki pek çok ürüne, hatta neredeyse tüm ürünlerden daha başarılı bir sonuç çıkarmışken diğer noktalarda da maalesef zayıflıkları var. Özellikle aktif güvenlik donanımı gibi noktalarda elinin zayıf olduğu yerlerde bulunduğunu görüyoruz. Evet, elektrikli modeller maalesef özellikle Çin pazarından gelenler ülkemizde vergi yüküyle gelecek. Bu vergi yükü TOGG'a rakip olmamaları için yapıldı ama oysa ki TOGG'un zaten bir yıllık satışı yapıldı. Keşke bu karardan dönülse de bu tarz araçlar daha uygun fiyatla erişilebilse. Zaten TOGG'a erişemiyorken böyle bir engellemenin yapılmasının pek de anlamı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü piyasada uygun fiyatta ne kadar ürün olursa bizim de özellikle bu Avrupalı markaların ekstra paralar istemeleri, showroomlarında yaşadığımız sorunların önüne geçer diye düşünüyorum. Evet, MG4'ün çarpışma testi detaylarıyla sizi baş başa bırakıyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.